Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Evet, merhaba. Bakın size şöyle puf puf bir hırka ile geldim. Yapımı çok basit. Hiç örgü bilmeyenler bu hırkayı 5 tane dikdörtgen parça örerek yapabilirsiniz. Şimdi ben bu örneğin bugün modelini göstereceğim. Şu modeli şöyle diş diş durması çok güzel, bakın. Bunu göstereceğim. Ve hırkayı nasıl yaptığımı da anlatacağım. Önce ipimden bahsedeyim. Şöyle rengini çok severek aldım. Bir şeyler yaparım diye düşünerek iki yumak almıştım. Bakın şu şekilde bir ip. Tabii ben bunu kullandığım için şöyle bakın sardım. İki yumaktan şu kadar arttı. Bu şöyle 454 gramlık bir ip. Koca bir yumak şeklinde satılıyor. Ve tüm tuhafiyelerde var diye biliyorum. Evet, bu marka bir ip kullandım. İki yumak gidiyor. İki yumaktan da biraz artıyor. Şimdi böyle puf puf durmasının sebebi, normalde bunu 4,5-5 numara şişle örülüyor. Fakat ben şöyle 7 numara şiş kullandım. O yüzden bu kadar çok dökümlü, bu kadar güzel oldu. Ve çok güzel bir bebe ipi. Ben bunun bu kadar güzel duracağını tahmin edemedim. Rengi çok hoşuma gittiği için almıştım. Şimdi bakın bunu nasıl ördüm. 5 tane 62 ilmek atarak 5 tane dikdörtgen parça ördüm. 2 tane kol, 2 tane ön, bir tane de arkası. Hepsi 62 ilmekle başladı ve istediğim uzunlukta. Yani ben hepsini önce kol boyuma göre kolları ördüm. Diğer arka da aynı 62 ilmek, önler de 62 ilmek ve kol, bakın kol boyu kadar ördüm hepsini.
Omuz kesme yok, yaka kesme yok. Normal bir şekilde dümdüz 5 parça dikdörtgen böyle dümdüz ördüm. Şimdi önlere gelince de tığla buradan ilmek çıkardım ve trabzan, ilk sıra trabzan yaptım. 2 düz, 2 ters, iki tanesini önden, iki tanesini arkadan alarak 6 sıra ön patları yaptım. Şu önleri yaptım, bantlarını. Yakada hiç oyuntu yok. Bakın dümdüz kestiğim için. Yakayı da şöyle hırkanın şu dikdörtgen, ön dikdörtgen bittiği yerden ilmek tek tek gelişi güzel. Çok sıkı da almadım, atlayarak da almadım. Normal ilmek aldım. Önden, arkadan, önden ilmek alarak şişe taktım ve bu modeli yakada yaptım. Omuzları da bakın normalde şöyle bir dikdörtgen. Şu kadar yerini şöyle, şu kadar yerini omuzum kadar diktim. Şöyle de şu kadarını da bıraktım. Yakayı diktikten sonra önlerden çıkarttım. Bakın yaka ile birlikte örmedim şurası şöyle. Evet. Sonra kolları dikiyorsunuz. Yanları dikiyorsunuz ve 2 günde hırka hazır. Ve çok da zevkli örülüyor. Ben gerçekten çok hoşuma gitti ve çok severek giyeceğim. Crop bel hizasında güzel bir hırka oldu. Evet, şimdi modelini anlatmaya geçeyim. Umarım anlatırım ve siz de yaparsınız. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Şimdi bunun için 62 tane ilmek atacağız şişimize. Şöyle. Dileyen şu kol ve etek uçlarını ister tığla sonradan, isterseniz de başlangıcını lastik örerek yapabilirsiniz. Şimdi bu hırkayı başlamak için 62 tane ilmek atıyoruz. Ama ben şu şekilde atıyorum ilmeklerimi. Şöyle. Şimdi örnek göstereceğim kadar atayım. Evet, çift sayı olursa o da olur. Yani tek sayı da olur ama çift sayı benim için daha iyi oldu. Çünkü şu iki düz iki terslere denk geldi. İsterseniz biraz daha şöyle büyük atacağım. Bu çok küçük oldu. Şöyle ben şişime şunu atayım, geliyorum.
Evet, 62 tane ilmeğimizi attık. Tabii ben örneği göstereceğim için böyle az sayıda yaptım. Siz 62 ilmek atarsınız. Şimdi ilk sıramızı şöyle bir düz bir ters yapacağız. Lastik başlangıcı. Şöyle bir düz bir ters yapacağız. Şöyle. Bakın. Bir düz bir ters örüyoruz. İlk sıramız arka yüzünden bir düz bir ters olacak. Evet, bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, bir düz bir ters ördüm. Çeviriyorum. Şimdi burası ön yüzü, arka yüzü. Şimdi bu ön yüzünde sadece haroşa gideceğiz. Hep önlerde haroşa yapıyoruz bu modelde. Bakın şöyle önden şu şekilde. Bakın böyle. Evet, ses yapmasın diye şu kağıdı koydum şişime. Bakın bu şekilde. Ön yüzlerden haroşa yapıyoruz. Bu modelde şiş numarasını 2 numara kadar yüksek tutarsanız gerçekten puf puf bu modele çok yakışıyor. Yani sıkı sıkı olunca da böyle şu diş görünümleri daha ince oluyor. O da güzel oluyor. Bebek yelekleri hırkalarında güzel oluyor. Süveterde çok yakışıyor bu model. Şimdi örneğimiz aslında bu kadar. 2 sıradan oluşuyor. Ama 3-4 sıra yaptıkça örnek kendini göstermeye başlıyor. İlk 3-4 sırada pek bir şey anlamıyorsunuz. Modelin çıktığı görünmüyor. Sonrası çok zevkli bir şekilde ilerliyor. Şimdi bu sırayı bitirdik. Ön yüzden haroşamızı yaptık. Bakın. Ve hemen kalın şiş olduğu için hemen, normalde bu orta kalınlıkta bir bebe ipi.
Evet, arka yüzüne geldiğimde yine nasıl başladıysak, haroşa başladıysak şu ilk sırada haroşa yapıyoruz. Haroşa ile başlıyoruz. Bunu atlamayın. Yani haroşa bu ilk sırada başladıysanız o şekilde yapın. Düzle başladıysanız düz olarak. Şimdi bir ters bir düz bu sırayı örüyoruz. Bakın en alttaki haroşa, bu da haroşa olacak. Aynı olacak yani. Bir düz bir ters örüyoruz. Evet, şuraya şişim ses yapmasın. Şunu koyayım, kolu. Evet, bu sırayı da bir düz bir ters. Sonra ön sırasında haroşa örüyoruz ve bu kadar. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Kol boyunuz kadar önce kol boyunu yapın. Sonra daha uzun istiyorsanız daha uzun örebilirsiniz ön ve arkaları ya da daha kısa. Artık onu ölçerek bakabilirsiniz. Yani ben 2 günde bunu ördüğüme gerçekten inanamıyorum. <laughs> Ve bu kadar güzel olacağını da tahmin etmedim. Ben çok sevdim. Severek de giyeceğim. Şu an yaz tabii ki bekleyecek. Evet, bu sırayı bitirmek üzereyim arkadaşlar. Şöyle bir düz bir ters ve bitti. Döndürüyorum ve ön yüzünden haroşa yapacağım. Bakın model kendini göstermeye başladı. Şöyle düzeltirsiniz. Şöyle bakın. Şimdi bu sırayı da yapalım. Model daha çok ortaya çıkınca anlaşılacak. Ön yüzünden sırf haroşa gidiyoruz. Arka yüzler bir tek bir düz. Ön yüz haroşa. Şunu koyayım şöyle. Evet. Bakın şöyle haroşa. O kadar salaş bir hırka ki dökümlü, yumuşacık.
Gerçekten çok güzel oldu. Ve bu ipi de bu kadar güzel olacağını aslında tahmin etmedim. Rengini çok sevdim. Bir şeyler yaparım diye almıştım. <clears throat> Pardon. Evet. Şimdi bakalım 4 sırada nasıl görünecek model. Ön yüz haroşa, arka yüz bir ters bir düz. Tersle başladıysanız sürekli tersle başlayın. Her sırada bir ters bir düz sırasında aynı şekilde olsun. Evet, bakalım nasıl oldu model. Bakın çıktı ortaya. Bakın diş diş görünüyor. Bu kadar modelimiz. Şimdi ben birkaç sıra daha öreyim. Daha iyi anlaşılır. Evet, şöyle bu kadarlık yeterli modeli görmeniz için ördüm. Ve bakın bu şekilde oluyor. Arkası da şu şekilde. Arkası da yalancı Selanik'e benzedi. Bakın. Evet. Bu kadar. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram adresim Sibelceeli. Oradan da yazabilirsiniz. Sanırım ben bu hırkanın bebe mavisi ve nil yeşili renkleri de vardı. Beyazı da var. Mavisinden alıp öreceğim. Eğer baştan sona anlatımını isterseniz diğer mavi iple de size baştan sona yapımını gösterebilirim. Eğer talep olursa. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.